Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bazı kartlarda Recover Mode özelliği yok. Firma kapatıyor arkadaşlar. Recover Mode olmadığı zaman MMC kopyalıyoruz. MMC'yi kopyaladığımız USB'deki USB takıyoruz arkadaşlar. MMC dosyasını flash'a aktarıyoruz, geri aktarıyoruz. Veya bilgisayar versiyonunda arkadaşlar, yani işletim sistemi flash'ındaki direkt factory reset atabiliyoruz. Şimdi bunu bir daha gösterelim dedik arkadaşlar. Enerjiyi çekiyoruz. Televizyon takıyoruz. Power tuşuna basıyoruz. Bunu da arkadaşlar normal kopyalamayı göstereceğim. Şimdi bizden alan bazı ustalarımız hani imaj olarak da alıyor. Normal kopyalamayla uğraşmayın arkadaşlar. Normal kopyalamayı bir saat uğraşırsınız normal kopyalamayla. Şimdi bir daha Recover Mode açmayı göstereyim. Burada Recover Mode olmadığını gösteriyorum. Konsola basıyoruz bir kere. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci durmasını bekliyoruz. Durduktan sonra Recover'a basıyoruz. Bakın arkadaşlar, Recover Mode yok bunda sistemde, gördünüz. Recover Mode kapatmış. Şimdi normal MMC kopyalamayı göstereceğim. Burada boş bir flash'ımız var arkadaşlar. Bomboş. Bakın bomboş. Flash söküyoruz. Getiriyoruz flash'ı. Takıyoruz arkadaşlar. Normal MMC kopyalama yapacağız. Şimdi flash'ı görmesini sağladık. Enerjiyi çıkarttık. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci durmasını bekliyoruz. Normal MMC kopyalamaya basıyoruz. Normal MMC kopyalamaya bastık ama kabul etmedi arkadaşlar. Flash'ın yerini değiştirmemiz lazım. Enerjiyi çıkartıyoruz. Alta takıyoruz. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemcide durduktan sonra normal MMC kopyalama yapacağız. Bastık bir kere. Şu anda normal kopyalıyor. Yani bu normal programlayıcılar gibi kopyalıyor arkadaşlar. Yani çok uzun sürüyor bu kopyalamak. Kopyalasam bile böyle flash'ta geri atarken arkadaşlar çevirmeniz lazım. Yani çevirmeden USB'den geri MMC'ye yükleme yapılmıyor. Bunlar gibi kopyalaması uzun sürüyor arkadaşlar.
Şimdi bunda arkadaşlar bazılarında HDMI UART'tan oluyor. Bak şimdi HDMI UART'ı çıkartıyorum. Bak. Hat gidiyor arkadaşlar. Taktığınız zaman her HDMI'de yok arkadaşlar UART. İşte bazı işten anlayan akıllılar var arkadaşlar. Hani çok iyi biliyorlar böyle. Boş boş yorum yapanlar var. Her HDMI'de olduğunu zannediyor arkadaşlar bak. Her HDMI'de yok arkadaşlar. Tek bir HDMI'de oluyor. Bu zaten Çin kartlarda kullanılıyor arkadaşlar bu genelde. Bu da yeni tip LG'lerde, Samsung'larda, Arçelik, Beko, Grundig'de kullanılıyor siyah arkadaşlar. MMC yani fazla kopyalamayacağım arkadaşlar. Bir 10 dakika kopyalayalım, iptal edelim. Hani bilgisayara takalım ne kadar aldığını görün. Yani çok uzun sürüyor arkadaşlar bu. Normal kopyalamak iş değil yani. Hani normal kopyalasam bile bir de çevirmen lazım yani. Çevirmeden atıyorum normal kopyaladın. Bir saat uğraştın. Bir de bunu çeviriciyle uğraşacaksın. Çevirmek için yazılım var. Sonra çevirdikten sonra da MMC'ye gene yüklemek için 2 saat. İmaj al 14 dakikada. Yani bir tablet versiyonunda 25 dakika sürüyor. İşletim sisteminde 13 dakika sürüyor arkadaşlar. 13 dakikada alsan geri atması da 13 dakika. Tablet versiyonunda 25 dakikada alsan da geri atması da 25 dakikada imaj arkadaşlar. Bu normal MMC kopyalama. Yani normal MMC kopyalama mantıklı değil bence bana göre. Ama alanlar var yani arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar iptal edelim, enerjiyi çıkartalım. Ne kadar aldığına görelim yani bilgisayarda. Bu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bir saat sürüyor. Mantıklı değil bence normal kopyalamak. Bakın arkadaşlar. Sadece boot'unu kullanabilirsiniz bakın. Yani tam almadan geri atmayın. Bootları kullanabilirsiniz. Ama emmc 1000 dosyasını kullanamazsınız. 2 GB'a yakın almış. Normalde 8 olacak arkadaşlar toplam. İşlem bu kadar arkadaşlar. Normal televizyonumuzu çalıştıralım. Kendini geliştirin. Bu işlere yatırım yaparsanız kartlarınızı kendiniz yaparsınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi pratik arkadaşlar. Tablet. İşlem bu kadar arkadaşlar. Hayırlı işler.